Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. otuz üçüncü sayfadan devam ediyoruz. Lahis, dikkat et. El-furuk, farklara, farklılıklara diyelim. Farklılıklara. Beyne esvatül kelimat, kelimelerin esvat sesler, sesleri arasındaki kelimelerin sesleri arasındaki farklılıklara dikkat et. Sümme kütübha, sonra onu yaz. Fil feragat, boşluklara. Bazen fi ila yerine de kullanılır. Yani e a yerine de kullanılır. Burada da görüldüğü gibi fi ila yerine kullanılmış. Yani normalde boşluklarda olması gerekirken boşluklara oldu. Şimdi farklılıklara dikkat edeceğiz. Halaka, halaka. Evet. Halaka, burada ha var. Halaka, burada ha var. Hallak, ha var. Hallak, yine ha var. Derbun, dal var. Darbun, dat var. Kesera, S var. Kesera, sin var. Zehrun, Z var. Zahrun, Z var. Kalbün, kaf var. Kelbün, kef var. O zaman bu farklılıkları ne yapıyoruz? Bu boşluklara yazıyoruz. Ha, Ha, H. Burada yine Ha, H. Burada dal, dat.
Burada S, burada Sin, burada Z, burada Z. Burada Kaf, burada da Kef. Sayyid el kelimat. Kelime avı. Kelimeleri avla. Avla. Yani kelime avı. İsmuhu, onun ismi, o erkeğin ismi. Beytüke, senin evin. Gurfetuha, o bayanın, onun odası. Medreseti, okulun. Safuke, senin sınıfın. Sınıfın. Evet, bunları şimdi burada buluyoruz. Beytüke, medreseti, safuke, gurfetuhu ve son olarak ismuhu. Ve temrinat. Alıştırmalar. Sıl, eşleştir, eşleştirme yap. Beynel cümel, cümleler arasında ve suver ve resimler ve resimler arasında. Kema fil misal, örnekteki gibi.
Örnekteki gibi resimler ve cümleler arasında eşleştirme yap. Biraz küçültelim o zaman. Evet. İsteykazat min nevmiha. O bayan uykusundan uyandı. Zehebe ila medresetihi. O erkek okuluna gitti. Gaselet vechuha. O kız yüzünü yıkadı. Gasele vecihi. O erkek yüzünü yıkadı. Harece min beytihi. O erkek evinden çıktı. Tenavelel futur. Kahvaltı yaptı. O erkek kahvaltı yaptı. Harecet min beytiha. O bayan evinden çıktı. Tenavelet el fetur. O bayan kahvaltı yaptı. Zehebet ila medresetiha. O bayan okuluna gitti. İsteykaza min nevmihi. O erkek uykusundan uyandı. Ekmil, tamamla, tamamla. El cümelil ati, aşağıdaki cümleleri. Ente kadimun. Ente sen, kadimun geliyorsun. O zaman sonunda da soru işareti var. Ne yapacağız? Başına bir hel ekleyeceğiz. Hel ente kadimun. Geliyor musun? Ene kadimun minel beyt. Ben geliyorum. Minel beyti evden. Hazihi fikretun ceyyidetun. Bu fikretun bir fikirdir.
Ceyyidetün. Evet, ceyyidetün iyi. Bu iyi bir fikir. Veya mümtaz da diyebilirdik. Hazihi fikretün mümtazun. Bu muhteşem bir fikir de diyebilirdik. Tekellem konuş. Hani suver an hakkında. Suver fotoğraflar. Bir cümlenin basitatun. Basit cümlelerle. Basit cümlelerle fotoğraflar hakkında konuş. Evet, konuşuyoruz. Ne yapıyor? Kahvaltı yapıyor. O zaman tenavelel fatur. Kahvaltı yaptı. Gaselet vechuha. Yüzünü yıkadı. İsteykaze min nevmihi. Uykusundan uyandı. Sahih em hata. Doğru mu? Em yoksa hata, yanlış mı? Doğru mu yanlış mı? Medresetun huve. Medresetun okul demekti. Huve o. Medresetuhu onun okulu. Doğru. Medresetun ene. Medresetun okul, ene ben. Medresetuha onun okulu. O zaman bu yanlış. Medresetun okul, ente sen, medresetüke senin okulun. Doğru. Medresetun okul, hiye onun şey o, bayanlar için o. Medreseti benim okulum. Tabii ki de yanlış. Şimdi yanlış olanların yanına doğrusunu yazalım.
Önce anlamlarını yazarak başlayalım. Medresetuhu onun, o erkeğin okulu. Huve o. Medresetun okul. Medresetun okul. Ene ben. Medresetuha o bayanın okulu. O bayanın okulu. Onun okulu yani. Onun okulu. O zaman doğrusunu yazalım. Ne olacak bu? Benim okulum olabilmesi için sonuna bir y ekleyeceğiz. Bu h'yı kaldırıp sonuna bir y ekleyeceğiz. Medreseti. Benim okulum. Okulum. Medresetün okul. Ente sen. Medresetüke. Medresetüke senin okulun. Doğru. Medresetün okul. Hiye bayanlar için o. Medreseti benim okulum. Tabii ki yanlıştı. Ne olacak? Bu y'yi kaldırıp üstüne ne getirmemiz lazım? Ha. Medresetu ha. Medresetuha. O bayanın okulu, yani onun okulu. Ecib cevapla. Anil esiletil atiye. Aşağıdaki soruları. Kema fil misal, örnekteki gibi. Hel hazihi medresetüke? Bu ke senin okulun mu? Bu senin okulun mu? Naam hazihi medreseti. Evet. Hazihi bu medreseti benim okulum.
Evet, bu okulum. Hel haza sadikuke? Bu senin arkadaşın mı? Evet, burada heli kaldırıp yerine naim getireceğiz. Sonra cümlenin aynısını yazıp sondaki k'nin yerine y harfini getireceğiz. Naam. Evet. Haza bu sadiki benim arkadaşım. Evet, bu benim arkadaşım. Hel hazihi muallimetuke? Bu senin öğretmenin mi? Bayan öğretmenin mi? Senin öğretmenin mi? Naam, hazihi muallimeti. Evet, bu benim öğretmenim. Hel haza beytuke? Bu senin evin mi? Yine hel yerine evet getiriyoruz. Yani naam getiriyoruz. Gerisini aynı yazıp sondaki k'yi y'ye çeviriyoruz. Naam. Evet. Haza bu beyti benim evim. Uktub yaz. Fil feragat boşluklara. Enva'ul el'ab oyun türlerini, çeşitlerini. Min indik kendine göre.
Kendine göre oyun çeşitlerini boşluklara yaz. El-el'ab neydi? Oyunlar. Lu'betün oyunu demekti. Oyunu. Da'abil misket, bilye. Bilye oyunu. Kafsul habl. Habl ipti. Kafs atlama. İp atlama oyunu. Şatranç satranç. Cerrul habl halat çekme. Habl ip, halat. Cer çekme. Halat çekme oyunu. İstemi' dinle. İlel cümel cümleleri. Sümme sonra uktubha onu yaz fil feragat boşluklara. Cümleleri dinle, sonra onu boşluklara yaz. Evet, dinleme metni olduğu için bir şey dinleyemiyoruz. Bundan dolayı da yazamıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.